Yazısından bahset.
Bunun adı zabıta denetim e, modülü. E, burada işletmelere biz kare kod bu şekilde yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Denetimlerimizi bu şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun amacı kent sakinlerinin haklarının gözetilmesi.
Hı hı.
E, uygulama işletmenin e, ihlal geçmişini kayıt altına alarak e, burada bize daha kolaylık sağlıyor.
Hı hı.
Bunda şu an seksen altı işletme var. seksen altı işletmeyi de bu şekilde uygulamaya geçildi. İşletme e, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu bir sistem var bizde.
Hı hı.
Bu sistemi sadece biz görebiliyoruz. Bu sistemle işletmenin bütün bilgilerini biz buraya gizliyoruz. E, gizledikten sonra e, işletmenin herhangi bir ihlali varsa, örnek veriyorum işgali varsa işlem yapmamız gerekiyor. E, işgali gördük, geldik e, işletmeye e, kare kodunu okutarak bu şekilde işletmenin e, işte ruhsat bilgileri, kimlik bilgileri burada gözük, e, gözüküyor.
Çıkıyor. Hı hı.
İşletmenin e, geçmişe dönük yazılmış olan cezaları da görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu sayede işletmeye e, kent destekçisi karnesi verebiliyoruz.
Hı hı.
Kent destekçisi işaretiyle işletmenin işte e, kent hakkını korumaya yönelik farkındalık yaratmak amacımız.
Hı hı.
Yani burada e, işletmenin ihlallerini minimuma düşürmek.
Hı. Sağladığı kolaylık ne?
Bize faydası şu, e, işletme faaliyetlerini etkilemeden biz denetimlerimizi daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Esnaf açısından nasıl bir faydası var?
E, esnaf açısından da işletme e, dediğim gibi herhangi bir e, işte otururken e, müşterileri rahatsız etmeden, işte işletmeye herhangi bir bilgi sormadan biz burada geldik denetimlerimizi yapabiliyoruz bu şekilde.
Hı hı. Şimdi seksen altı yere yaptık dediniz.
Evet.
Ne, nasıl belirlendi bu yerler?
Ee, burada bir yönetmelik var, kordon yönetmeliği. Kordon yönetmeliğindeki bütün işletmeleri bu şekilde, e, birinci kordondaki bütün işletmeleri bu şekilde belirledik. seksen altı işletme var burada.
Bundan
Kordon yönetmeliğine uygun e, bu şekilde tente yaptırmış olan bu şekilde belirledik.
göre. Hı hı.
Ya bundan sonra tabii bundan sonrası için çalışma ile ilgili bütün e, İzmir'e yaymayı düşünüyoruz.
Ha, ta- bu çalışmayla ilgili bir planlama var mı? İkisi beyefendiyi de koyabilirsin işin içine.
E, son bir yıl içerisinde ihlali bulunmayan işletmelere e, kent destek işareti veriyoruz. Bu belgenin amacı da, e, kent destek işaretinin amacı da kentsel mekanın kullanımında kent sakinlerinin haklarının gözetilmesi. Böylece kent sakinlerinin haklarına yönelik farkındalık yaratmak amacımız.
Hayvan gücü.
Açıp değiştirelim sayfayı. Sayfa değişmiyor. Hı.
Kimlik bilgileri özel olduğu için şey yapmayalım da.
E, döndürmeye bir şey. Bir uzat tekrar yap. Heh, bu böyle uzat şeyi. Uzat şimdi.